Sayın Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, Koç Holding Enerji oldu. Batman Engelliler Spor Kulübü Başkanı Sayın Nasrettin Kaya, Sakatlar Derneği Başkanı Sayın Şükrü Boyraz.
Çok değerli sporcularımız, Engelliler Haftası dolayısıyla bir araya gelmekten dolayı çok mutlu ve onurluyum. Hepiniz hoş geldiniz. Bu organizasyonda bütün emeği olan öncelikle Koç grubuna çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda stat sponsorumuz Tüpraş'a da katkılarından dolayı yine çok teşekkür ediyorum. Engelli değil aslında engelsiz bir hayat yaşamak ve sporcularımızın bu mücadelesini de canı yürekten kutluyorum. Tekrar her iki takımımıza da başarılar diliyorum. Hoş geldiniz, sevgiler, saygılar.
Maç öncesinde başarılar diliyor.
Mensupları, hepiniz hoş geldiniz. İyi ki bizimlesiniz diyorum öncelikle. Bugün Engelliler Haftası münasebetiyle iki tane sponsor olmaktan gurur duyduğumuz spor takımını, Batman Engelliler Basketbol Spor Takımı ve Beşiktaş Engelli Basketbol takımımız burada bir dostluk maçı yapacaklar. Bu vesileyle buradayız. Hepiniz de hoş geldiniz. Biz Koç Topluluğu olarak ve Beşiktaş Jimnastik Spor Kulübü olarak sporun bütün engelleri ortadan kaldırabileceğine inanıyoruz. O nedenle de zaten diyoruz ki sporun engelsiz gücüyle enerjimiz geleceğe. Ben bütün sporcularımıza başarılar diliyorum. Güzel bir maç olsun, keyifli bir maç olsun ama en önemlisi en sonunda dostluk kazansın.
Bugün burada Batman Engelliler Spor Kulübü olarak ülkemizin en güzide kulüplerinden Beşiktaş Tekerlekli Sandalye Basketbol Takımı ile dostluk maçı için bir araya gelmekten büyük bir ve gurur duyuyoruz. Temel amacımız tüm engelli bireylerin sorunlarına dikkat çekmek, onları topluma kazandırmak, hayat standartlarını yükseltmek ve farkındalık oluşturmaktır. Bunu sporla başarabileceğimize ve geniş kitlelere ulaştırabileceğimize inanıyoruz. Uzun yıllardır bizden maddi, manevi desteklerini esirgemeyen sponsorumuz Tüpraş'ın Beşiktaş Tekerlekli Sandalye Basket takımı ile böylesi anlamlı bir dostluk maçını 10-16 Mayıs Engelliler Haftası kapsamında tertiplemesi bizim açımızda çok önemli ve değer taşıyor.
Türkiye Sakatlar Derneği 1960 yılında İstanbul'da kuruldu. 1963 yılında dönemin Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına çalışan bir sivil toplum kuruluşudur. Amacımız engellileri topluma kazandırabilmek, engellilerin her alanda fırsat eşitliğini yakalamasıdır. Bu anlamda Evet, bakar mısın?